Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yoğun bir istek üzerine ek fiil, basit fiil, türemiş fiil, yapım ekleri ve çekim ekleri nelerdir? Onları söyleyeceğim veya anlatacağım. Arkadaşlar bunu bu videomu satılmış arkadaşımıza hediye ediyorum. Onun isteği üzerine yapmış bulunmaktayım. Arkadaşlar bugün ek nedir? Size onu öğreteyim. Ek e, ikiye ayrılır. İkiye ayrıldığında birisi çekim ekleri ve yapım ekleri olmak üzere iki tanedir. E, yapım ekleri hepiniz bildiğiniz gibi e, cümleye kattığı anlamda e, cümlenin anlamını değiştirir. Arkadaşlar size örnek vereyim. E, kalemlik. Arkadaşlar kalemin kökü, kalemin kökü kalemdir. Kalemle kalemlik arasında fark vardır. Kalem e, normal bizim yazı yazdığımız e, eşyadır. Kalemlik ise kalemlerin konulduğu kaptır. Arkadaşlar bu kaleme lik eki geldiğinde bu kalemlik oluyorsa ve anlamı değişti. Eğer bunun anlamı değişiyorsa buna yapım ekleri denir. Arkadaşlar yapım eklerini bilirseniz diğerlerini zaten size kolay gelir. Çekim ekleri de vardır. Çekim ekleri ise cümleye kattığı anlamda hiçbir değişiklik yapmaz. Arkadaşlar kelime anlamını değiştirmiyor. Kitabım kelimesinin kökü kitaptır. Arkadaşlar bunun en en küçük anlamlı kökünü alacaksınız. Kitapım. Burada arkadaşlar kitaptı. Benim kitabım oldu yine. Kitap, kitap oldu. Hiç değişmedi arkadaşlar. Bu çekim ekleri oluyor. Bu ım buraya geldiği için buna çekim eki diyoruz. Kalemler. Kalemler de arkadaşlar bunun kökü kalem. Arkadaşlar dediğim gibi en anlamlı en küçük halini alacaksınız. Kalem dediğimizde aynı yazı yazdığımız eşyadır. Buna ler ekini getirdiğimizde kalemler. Kalemlerin çok olduğunu söylüyor. Burada kalemdi, yine kalem oldu, bir şey değişmedi. Arkadaşlar bugünkü videomda bunları öğrettim. Hepinize iyi seyirler dilerim baştan. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.